Rahatsız olmayasın. Bir geçmiş olsun demeye geldik.
Geçmiş olsun Gazi.
Eksik olmayın.
Maşallah daha dün İslam ile şereflenmiştin. Bugün gazi payesi alıp bizden âlâ mertebeye yükseldin.
Aman efendim. Ne haddime.
Öyle, öyle. Sana boşuna Allah'ın arslanı Hazreti Ali'nin adını vermemişiz. İsminin hakkını verdin. İnşallah sıhhatine kavuşur, din yolunda daha nice gazalara iştirak edersin.
İnşallah.
Sözleriniz benim için büyük lütuf. Ama aklımda hep yanı başımda ölen yoldaşım Ayaz ve diğer kardeşlerim var. Onun hüznünü hissederim.
Yiğit Ayaz'ın ve diğer askerlerimizin öldüğünü nereden çıkardın?
Nasıl? Gözümle gördüm.
Yüce Allah, Kur'an-ı Kerim'inde buyurur ki, Allah yolunda can verenleri ölü sanmayın. Bilakis onlar diridirler. Rableri katında rızıklanmaktadırlar. Yoldaşın Ayaz, peygamberlikten sonra en yüce mertebe olan şehitlik mertebesine yükseldi. Ebedi hayata erişip Allah'ın en güzel nimetlerine nail oldu. Cennette kendi gibi nice yiğitlerle komşu oldu.
Tıpkı Hazreti Ali Efendimizin kardeşi Cafer‐i Tayyar Hazretleri gibi.
Cafer‐i Tayyar Hazretleri mi? Tayyar uçan demekti. Niçin bu lakabı almış?
Nessac Hazretleri anlatma lütfunda bulunursa ne kadar güzel olur.
Estağfurullah. Mute Harbi, İslam ordusunun Bizanslılarla olan ilk cengiydi. Allah'ın Resulü orduya Zeyd bin Harise Hazretlerini komutan tayin etmiş. Eğer Zeyd şehit olursa sancağı Cafer, o da şehit olursa Abdullah bin Revaha alsın diye emir buyurmuşlardı. Müslümanların kendilerinden kat be kat kalabalık Bizans ordusuna ilk hücumunda Hazreti Zeyd şehit düştü. İşte Hazreti Cafer Mute Harbi'nde sancağı devraldığı zaman şeytan ona dünyayı sevdirmek ve ölümü çirkin göstermek için vesvese vermeye çalışmış. Lakin yiğitler yiğidi Cafer şeytanın vesvesesine aldanmayıp avına saldıran bir aslan misali kum gibi kalabalık düşmanın üzerine atılmıştı. Düşman askerleri onun bir kolunu kestiğinde sancağı diğer eline aldı. O kolu da kesildiğinde sancağı koltuğunun altına sıkıştırıp şehit olana kadar İslam sancağını yere düşürmedi. Daha sonra Peygamber Efendimiz ashabına Allah Cafer'in kesilen kollarının yerine bir çift kanat verdi. Cafer'i cennette meleklerle beraber iki kanadıyla uçuyor gördüm diyerek onun nasıl bir yüce mertebede olduğunu müjdelemişti. O günden sonra da Hazreti Cafer, Cafer‐i Tayyar olarak anılmıştır.
Ne kadar güzel bir hayata. Ne kadar güzel komşulara kavuşmuş Ayaz. Keşke bana da nasip olsaydı böyle bir şehitlik.
Takdirde var ise vakit gelince nasip olur elbette. Ama sen şimdi bize etinle kemiğinle bu dünyada lazımsın. Onun için bir an evvel sıhhatine kavuşmaya bak.
Benim için de dua edin lütfen.
Seni kendimizden ayrı bilmeyiz Gazi Ali. Gönlümüzdesin daim. Sen de bizi gönlünden çıkarmayasın değil mi?